Arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Eskişehir Atatürk Güzel Sanatlar Lisesi Orkestrası müzik dinletisi. Protokol konuşmaları, T E İ Genel Müdürü Profesör Doktor Sayın Mahmut Faruk Akşit tarafından ESGES Açılış Konferansı, örnek bildiri sunumları, sempozyum oturumlarına geçilmesi arz ederim. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde Eskişehir Atatürk Güzel Sanatlar Lisesi Orkestrası eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Orkestramızı yönetmek üzere Şef Sayın Betül Yıldırır'ı davet ediyorum. Şef Betül Yıldırır yönetiminde Eskişehir Atatürk Güzel Sanatlar Lisesi Orkestrası'nın hazırladığı müzik dinletisiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Haber tez duyulur, unuttun beni demesin. Bende kalan resimleri, mektupları istemesin. Üzülme sevdiceğim, bir daha çıkmam karşına. Sana son kez yazıyorum, hatıralar yeter bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Kurumuş bir çiçek buldum mektupların arasında. Bir tek onu saklıyorum, onu da çok görme bana. Aşkların en güzelini yaşamıştım yıllarca. Bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Eskişehir Atatürk Güzel Sanatlar Lisesi'ne bu güzel müzik dinletisi için teşekkür ediyoruz. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Sinan Aydın'ı açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Genel Müdürüm, çok kıymetli misafirlerimiz, değerli akademisyen hocalarım, kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğrencilerimiz, Eskişehir Geleceğin Sesi Sempozyumu münasebetiyle birlikte bulunuyoruz. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum ve sempozyumumuza hoş geldiniz diyorum. İlkini bugün düzenlediğimiz Geleceğin Sesi Sempozyumunda on dört okulumuzun öğrencileri görev almaktadır. Geleneksel hale dönüşmesini ve her yıl ayrı bir konu başlığı ile öne çıkarmayı düşündüğümüz sempozyumumuzun bu yılki konusu havacılık ve uzay.
Sempozyum kapsamında ilimizde yer alan üç farklı üniversitemizde görevli sempozyum teması ile ilgili çalışmaları bulunan öğretim üyelerinin katılım sağladığı bir bilim kurulu sene başında oluşturulmuştu. Bilim kurulu başvurusu olan yüz kırk yedi bildirinin değerlendirmesini yapmıştır. Değerlendirme sonucunda bugün burada otuz altı sözlü bildiri ile dışarıda da kırk sekiz poster sunumu katılımcılara arz edilecektir. Proje okulunda okuyan öğrencilerimizin ders başarıları ortada. Biz istedik ki bu sempozyum ile öğrencilerimizin iletişim, takım çalışması ve organizasyon yapabilme, sunum hazırlayabilme ve sunum yapabilme gibi becerilerini geliştirmelerine yardımcı olalım. Ve böylece öğrencilerimizi geleceğe daha iyi hazırlamış olalım. Burada Sayın Valimizin affını istirham ederek okuduğum ve duyduğum bir hikayeyi sizlerle paylaşmayı çok önemsiyorum. İstanbul Üniversitesi'nde Süheyl Ünver Hoca öğrenciyken meşhur Akil Muhtar Hoca Süheyl Ünver Hoca'nın öğrencisi. Özür dilerim, talebesi. Süheyl Ünver Hoca Akil Muhtar Hoca'nın öğrencisi. Bütün öğrenciler Akil Muhtar Hoca'yı çok seviyorlar ve derslerinden oldukça memnunlar ve mutlular. Yine heyecanlı ve güzel bir dersten sonra Akil Muhtar Hoca dersten çıkınca koridorda öğrencisi Süheyl Ünver Hoca yetişip diyor ki, hocam diyor, ne olaydı sizin yarınız kadar olabilseydik. Bunun üzerine Akil Muhtar Hoca duruyor ve sinirlenerek diyor ki, Süheyl evladım diyor, sen benim yarın, senin taleben senin yarın, ortada bir şey kalmaz diyor. Sen beni geç, senin öğrencilerin de seni geçsin ki medeniyetimiz ve ülkemiz tekrar şahlansın diyor. Bu sempozyumun aslında asıl gayesi budur desem yeridir. Bu duygularla sempozyumumuza inanarak, isteyerek sahip çıkan öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve müdürlerimize Sayın Valimizin huzurlarında çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Yine, yine şehrimizde bulunan üç üniversitemizin rektörü işe sahip çıktılar. Ayrıca projemize destek olan akademisyenlerimiz ve açılış konferansı için